Saygıdeğer arkadaşlar, Belediye Gelirleri Platformu söyleşi bölümümüzün bugünkü konuğu Silivri Belediyesi Başkan Yardımcısı Sayın Emre Sarısaltıkoğlu.
Ben bin dokuz yüz yetmiş altı Silivri doğumluyum. Lisansım muhasebe üzerine, yüksek lisansımı kamu yönetimi siyasal bilimler üzerine yaptım. yirmi üç senedir Silivri Belediyesi'nde çalışıyorum. Silivri Belediyesi ile ilgili olan maceram stajyerlik yıllarıma dayanıyor. doksan beş yılında staja başlamıştım. Daha sonra özel bir sektörde çalıştım ve doksan yedi yılından beri de Silivri Belediyesi'nde Mali Hizmetler Müdürlüğü bünyesinde çalışıyorum. Memur oldum. Muhasebeci kadrosuyla çalıştım. E, bakanlık sınavı ile birlikte iki bin on bir yılında müdürlüğünü yapmaya başladım. Ve daha sonra da şu anda, e, mali hizmetlerin de bağlı bulunduğu birimlerin başkan yardımcısı olarak hala görevime devam ediyorum.
Zaten yani malihizmetler kökeninden geliyorsunuz ve aslında malihizmetleri çok iyi bilen bir kişisiniz aslında, öyle diyelim.
Evet. Evet. Yani, e, naçizane mesleğimiz bu işin açıkçası.
Evet, Silivri Belediyesi hakkında biraz da kısaca bilgi verebilir misiniz?
Silivri, e, İstanbul'un aslında Trakya'ya açılan kapısı. sekiz yüz altmış kilometre kare alana sahibiz. Kayıtlı nüfusumuz iki yüz bin gibi ama bizde yazlık ve kışlık olarak nüfusta çok farklılıklar yaşanıyor. Yaz dönemlerinde altı yüz bini bulan nüfusumuz var ama kış dönemlerinde iki yüz bin kadar bir nüfusumuz kalıyor. Şu an pandemi döneminde o nüfus yoğunluğumuz azalmadı. Hala üç yüz binlerin üzerinde nüfusumuz var. Mahallelerimiz, e, otuz beş mahallemiz ama mahallelerimiz alanın genişliğinden kaynaklı, bölgenin dağınıklığından kaynaklı çok uzaklarda. kırk beş elli kilometre ötede mahallelerimiz var. Genel olarak Marmara Denizi'nin kıyısındayız. Tarım halkımızın birinci geçim kaynağı her şeyden önce. O yüzden değişik tarım politikaları da üretmeye devam ediyoruz. Öncelikle, e, bu görev atandıktan sonra ilk olarak yaptığımız şey başkanımızla oturduk ve mevcut durum analizlerimizi çıkardık. E, SWOT analizi tarzında, e, güçlü yönlerimizi, zayıf yönlerimizi, güçlü yönlerimizde nasıl zayıf yönlerimizi tolere edebileceğimiz konusunda çalıştık. Bu arada çalışmaları yaparken de bir proje ekibi belirledik kendimize ve onların eğitimlerini vererek dedik ki bizim en büyük problemlerimizden bir tanesi ilçemizin aşağı yukarı yarısı tarım arazisi bizim. Dolayısıyla vergi muafiyetleri çok yüksek. Muafiyet olmayan yerlerde de vergi oranlarımız tabii ki çok düşük. O zaman bunu ne yapalım, nasıl tolere edelim diye girerken şu anda hani her belediyenin aslında yapmış olduğu bir parsel tarama işlemine girdik. Parselleri taradığımızda gördük ki, e, İskanla ilgili sorunlarından ötürü arsa beyanları olanlar ya da hiç beyanda bulunmayanlar ya da farklı metrekarelerde beyanlarda bulunmuş hem iş yerlerinin hem de meskenlerin tespitlerini yaptık. Aslında iki senede ancak şu anda sekiz mahallemizi, bir buçuk sene diyeyim aşağı yukarı, sekiz mahallemizi taradık ama emlak vergisi tahakkuk oranımıza yüzde on bir artış yaptık şu anda. Projeyi iki bin yirmi birin Haziran ayında en geç bitireceğiz. Bu şekilde programladık. yüzde otuz toplamda bir tahakkuk artışı bekliyoruz yapmış olduğumuz işlemlerden. Bir, bizim için en önemli sorunlardan bir tanesi de gayrimenkullerimizin yönetimiydi. Oldukça fazla yeşil alanımız vardı. Bunlar kimileri, e, izinli kullanılan, ücretli karşılığı kullanılan ya da bir şekilde kaçak kullanılan yerlerimiz vardı. Bütün bunların tespitini yaptık saha ekibimizle birlikte. Hepsini bir ecri misil gelirine bağlayarak mal yönetimimizle de ilgili gelirlerimizi arttırmaya devam ettik. İhalelerimizi hızlandırdık. Şartlarımızı ona göre koyduk. Şu anda, e, mal gelirlerimizden de kaynaklı şu ana kadar daha önceki yıllara oranla yüzde sekizlik bir artış sağladık o alanda da, ama çalışmalarımız tabii ki devam ediyor. Dediğim gibi sekiz yüz altmış kilometre kare alan hemen taranmıyor maalesef. Bunların hepsinin tespitlerini yapıyoruz. Bu şekilde çalışmalar yaptık ilk etapta. E, arkadaşlarımızla yine oturup değerlendirdiğimizde bizim aslında en büyük sorunumuz geliri arttırmaktan ziyade gider azaltıcı ne yapabiliriz'e kafamızı yormaya başladık. Buradan bir döngü elde edince. Çöp işini, e, biz artık kendi bünyemizde yapıyoruz. Temizlik hizmetleri işini tamamen belediyemiz bünyesinde yapıyoruz. Buradaki kendi bünyemizde yaptığımızda hem işlemin aksamaması hem de hızlandırmak için ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde, e, araç tamirhanelerimizi, kademe dediğimiz kısımları güçlendirdik. Senenin sonuna baktığımızda bir yılın içerisinde buradan ciddi bir gider azalma durumu söz konusu oldu. Temizlik maliyetimiz, e, nasıl söyleyebilirim size, senede bize şu anda on altı on yedi milyon lira aslında artı para bıraktı kullanmamız gereken. Araçlarımızın da yüzde yetmişe yakınını, çünkü temizlik hizmeti araçları sirkülasyonu da çok hızlı olan bir iş temizlik. Burada kendi tamirlerimizi de kendi ekiplerimizce depo sistemi kurup da yaptığımızda araç maliyet, tamir, bakım maliyetlerimizi de üçte iki oranında azalttık. O azalttığımızdan da araç parkımızı yenilemeye çalışıyoruz. Araç parkımıza yeni araçlar ekleyince tabii hem bilanço değerlerimizi arttırıyoruz, kurumsal değerlerimizi arttırıyoruz, hem de gerçekten giderlerimizi azaltıyoruz. iki bin on dokuz yılından beri bu çalışmayı çok aktif yürütüyoruz. Bahsettiğimi bir bütün olarak yürütüyoruz.
İlk olarak gelir gider denkliğini iki bin on dokuzda sağladık ama şu da bir gerçek ki bütçemizi kurum imkanlarımızın gerçeğinde yaptık. Neye ihtiyacımız var? Önceliklerimize göre belirledik. E, tahsil edeceğimizden ya da tahakkuk edeceğimizden ya da ödeyemeyece-, ödeyebileceğimizden çok fazla bütçelendirmeye kesinlikle girmedik. Stratejik planımızı da bu yönde oluşturduk. Böyle olunca iki bin on dokuzda nihayet gelir gider denkliğini sağladık. Ve bu sene çok mutluyuz. E, iki bin yirmi kesin hesabını tabii bitirdik. Bütün arkadaşlarım artık şu zamana kadar bitirmişlerdir. yüzde on dört gelir fazlası verdik. E, belediye gelirleri açısından tabii mevzuata göre çok farklı sorunlarımız var ama bizim gibi aynı zamanda kırsal bölgede olan belediyelerin daha fazla sorunları var. E, bizim, e, tarımla ilgili, e, alanlarımız fazla olduğu için Yakup Bey, vergi muafiyetlerimiz bizim çok fazla ve sabit giderlerimiz de ona keza çok fazla bunun beraberinde. Çünkü, e, hizmet eşitliği durumu söz konusu her yerde ama gelir kısmında sıkıntı yaşıyoruz. Bizim durumumuzda olan kurumlar için aslında İller Bankası'ndan almış olduğumuz merkezi, e, idareden almış olduğumuz payların bizim bu durumlarımız göz önünde bulundurularak hesaplanması bizim için çok yerinde olacak. Çünkü çok ciddi muafiyetler bunlar. Az önce de belirttiğim gibi kırk beş elli kilometre ötede mahallelere sahibim. Sabit giderimi siz de üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorsunuzdur bununla beraber. Ama paylarımıza eklenmesi hepimiz için, bizim gibi özellikle tarımla uğraşan uç bölgelerdeki belediyeler için çok yerinde bir durum olacaktır.
Yani orada dağıtım kriterlerinin e, bunları da göz önüne alınarak belirlenmesinin daha doğru olacağını ifade ediyorsunuz.
Evet. Evet, yani bu, e, örneğin Silivri özelinde değil, Çatalca'da keza komşumuz ilçe bir belediyemiz. Onlarda da aynı durum söz konusu.
Evet. Bunun dışında özellikle gelirlerle ilgili yaşadığınız başka sorunlar var mı?
E, nüf-, e, adres bilgileriyle ilgili ciddi sorunlar yaşıyoruz. Aslında bunu bence bütün kurumlar yaşıyorlardır. Çünkü kişiler, e, bir kere beyan verip siz teyit edene kadar bir daha gelip zaten sürekli aynı beyanlar üzerinden işlem yapıyorlar. Adreslere ulaşmakla ilgili sıkıntı yaşıyoruz. Vatandaşlar adresini değiştirdiğinde herhangi bir bildirimde de bulunmuyorlar. Bu sefer an-, e, aslında biz hani, e, nüfus idaresinden ilçemiz sınırları içerisindeki tüm verileri alıyoruz, adres verilerini resmi yazışma yöntemleriyle. Ama, e, ilçemiz, ilimiz dışındakilerle ilgili çok ciddi bir bekleme sürecine giriyoruz beraberinde. Bu da bizim hem takip, takip kabiliyetimizi kısıtladığı zaman tahsil kabiliyetimizi de maalesef ki kısıtlıyor. Burada aslında, e, nüfus idareleri belediyelere mükellefleri bazında en azından belli şifrelerle nasıl takbisi kullanıyoruz? Kişilerin, e, Tapu bilgilerinden alakalı verilerimizi belli taahhütler karşılığında görüyoruz. Bence burada insanların T C'leriyle birlikte kurumsal olarak başvurduğumuzda belli bir şifreyle onların, e, ulaşabilmeliyiz. Tebligatlarımızı da yapabilmeliyiz. Bundan sorun yaşıyoruz biz açıkçası. Ben, e, meslektaşlarımın hepsine çok saygı duyuyorum. Az önce de size bahsettiğim gibi, e, belli konularda acemiliklerimiz var, belli konularda da uzmanlıklarımız var. Ben bu platformdaki arkadaşlarımdan her zaman çok destek gördüm. O yüzden de, e, bizim bir bilgimize olan her insan için elimden geleni yaparım. Dolayısıyla, e, bizler kanuna çok önem veren bürokratlarız aslında hepimiz. E, zorlandığımız noktalarda birbirimize her zaman destek olmalıyız. Ve ben şuna çok inanıyorum. E, bizler yanımızda gerçekten bizden sonra bayrağı devralacak kaliteli, nitelikli memurlar yetiştirmeliyiz. Biz buna emek vermeliyiz hepimiz. Bizler muhasebeci insanlarız. Kanunun, mevzuatın önverdiği ölçüde muhasebelerimizi yapıyoruz. Daha önce de sizinle konuştuğumuz gibi evet, bu muhasebeyi yaparken ben hiçbir meslektaşımın da vicdan muhasebesini bir kenara koymasını açıkçası hiç arzu etmiyorum. Hepimiz için hem kanuni muhasebe hem vicdan muhasebesi bizler için çok önemli şeyler. Kendi, e, değerlerimiz doğrultusunda kanunun önverdiği ölçüde biz her türlü işimizi layıkıyla yaparız. Bütün meslektaşlarım da yapar. Hepsine de sonsuz saygı duyuyorum zaten emekleri karşılığında.
Zaten e, herhalde belediyeci olmak da böyle bir şey. Yani hani e, vatandaşla da e, çok sıkı ilişki içerisindeyiz. Dolayısıyla hem vatandaş hem mevzuat arasındaki dengeyi biraz kurmakla ilgili bir şeyden bahsediyoruz muhtemelen.
Evet. Belediyeler bence vatandaşa en çok dokunan kurumlar. Yerel yönetimler, e, cenazemiz olduğunda da her zaman hepimiz için bu böyle. Bizler vatandaşın yanındayız. Düğünümüz de olsa, hastamız da olsa, bir sorunumuz da olsa her zaman belediyenin kapısındalar. E, çok şükür bizler de elimizden gelen hizmeti sonuna kadar kanunların, yasaların ön verdiği ölçüde elimizden gelen her şeyi tabii ki yapmaya devam edeceğiz.
Emre, çok teşekkür ediyoruz. Bizi kabul ettiniz, zaman ayırdınız.
Ben çok teşekkür ederim.
E, çok sağ olun.
Çok mutlu oldum. Çok sağ olun.